Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte sevmediğim arkadaşımın bana verdiği iki tane bu kağıttan bir şey açacağız. Yani böyle bir şey. Bak, çok kalitesiz. Yani benim gibi kaliteli yapmamış ama yani ya açıyoruz bak. Benim yaptım. Bir dakika. Bunun içindekiler benim yaptıklarım. Dur. Benim yaptıklarımı aç. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak. Bak. Ne kadar güzel. Ve kaliteli arkadaşlar böyle. Neyse açıyorum. Burada bizim kediler, daha doğrusu kedim şey yapıyor.
Bərəkət yoxdur.
Uyuyor ama gözü küçücük açık böyle.
O elə adam var, az puldan bərəkət gedir.
Tam uyumadı daha.
Deyir Aydın. Aydın arvadını cabışları paylaşır.
Evet, şimdi ilk bunu mu açsam acaba? Bunu açıyorum ilk.
iyirmi kilo yarım pul alır, oradan pensiya götürür.
İlk bunu açıyorum, kalitesiz.
Sərgi köməkçilərə.
Açıyoruz. Açıyorum arkadaşlar.
Az pulun çoxdur. Allah indi özü Allaha olsun, indi özü pul danışır.
Bak nasıl açacağım? Kalitesize kalitesiz açarlar.
Danışan istəyirsə dolanır, deyirsən ki,
Böyle değil. Evet.
Getməsən olmaz. Sonra el eləyərsən olur düşmanlarını sevinir.
Bak kalitesizliğe bak gerçek. Bu ne? Ya gerçekten mi? Ciddi misin sen? Bu ne? Bu nasıl bir paket? Nasıl bir çirkinlik?
Elə o bəlkə elə həftələr ki, gündə bir düşünürəm.
Bu ne ya? Ya bu kadar da değil gerçekten.
Necə indi beynim
İkinciyi açacağım ama emin olun. Bak bu ne? Bak el işareti var. Elini böyle yapınca ne oluyor? Bilmiyorum ama pes.
Onunla da
Yani bu ne ya? Bütün çöpleri koymuş arkadaşlar. Neyse.
Oradan üç ayrı qalacaq. Uşağın sözlərinə.
Bunu açacağız. Çok harika.
Gözümə düşür Söz verim ki,
Açıyorum. Bak buradan bunun yeri var. Tamam. Bak şuradan açıyorum.
İçəridə qalır.
Bunu insaflıca açacağım.
Axırım ora Şuradan kirayə kirayə qalır.
Bu sefer belki beğenirim yani insaflıca açacağız.
Vura bilərəm ki, Kubra qalır.
Bak bak açılmıyor bak.
Deyir, Kubra adı var burada. Allah Kubra artıq getməsə verdilər, bəlkə verdilər şeydə nə deyir?
Bak yine yırtmak zorunda kaldım ama neyse yani. Bak insaflıca açacağım.
Çox da deyirlər, deyir. Sonra Kubra Dervişova Aydın gedir.
İnsaflıca açacağım dedim.
Adı gedir.
İnsaflıca açtım.
Aydın özündə gedir, Aydın Adiloğlu. Aydın da nigahında
Evet bak burada. Bunun içinden ne çıkacak şimdi?
Qaldı ki şeylər, yox elə bir şey
Evet bir şey çıkmadı ama yırtmaya bayılıyorum.
Uşağımı görürəm.
Evet kalitesiz insanlara böyle yapmak gerekiyor.
Çəkən
Neyse çöpleri atacağım. Zaten hepsi çöp ama neyse. Evet bu arkadaşa ne yazmak istiyorsanız yazın yani.
cəhənnəm olsun. Ha, elə bilərəm ki, mən çəkən kimi nəsə ayrılar, nəsə cəhənnəm.
Buradan ne çıktı arkadaşlar? Resim. İki tane ne?
Ha,
Bu kadar çöp, çöp, çöp yani çöpler hepsi çöp.
ha,
Bir tane de aa ilk defa bir not yazmış. Kokla yazmış.
ha.
Güzel kokuyor. Bay bay.